Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Merhaba Hasan.
Evet.
Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
Evet, Fenerbahçe. Ve evet, şimdi de ilk 11'ler geldi ekrana. Düdük geldi, mücadele başladı. Şimdi bir orta içeri. Yumrukladı topu kaleci son anda ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı. Tehlike biraz olsun uzaklaştı.
Muhammed.
Muhammed. Pas istemişti, şimdi aldı. Pas verecek ama kime? Orta geldi kale sahasına. Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. Enfes şut, enfes kurtarış. Ceza sahasını ortaladı. Çok kritik bir müdahale, tam zamanında girdi araya. Zeko. Maçın 15 dakikalık bölümü geride kaldı. Vurabilir. Bekletmeden vurdu ama top direkte patladı. Gol direğe takıldı. Büyük şanssızlık. Samuel. Kanatları genişlettiler oyunu. Pas geçmiyor. Çok iyi girdi araya. Pres geldi. Geriye oynadı. Güzel vurdu. Gol olmadı. Şans da lazım tabii.
Gole çok yaklaştı gerçekten ama şans yanında değil.
Muhammed. Alan. Fred. Alan. Şut pozisyonu. Bir şut. Vuruş gol getirmedi. Attı şutu. Vuruşu kaleyi bulmaktan çok uzak. Pası aldı. Tadic. Aradan bir pas düşüncesi. Kaleye baktı. Kaleyi düşündü. Zor bir pas uzak noktaya. Fred. Attı şutu. Dağlara taşlara attı topu. Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. 0-0 bitti ilk 45 dakika. Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı. Fenerbahçe. Şeluska. Bir şut kaleye. Atak devam ediyor. Şimdi gördü boşluğu. Kanada etkili bir pas. Orta. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Şöyle bir baktı kaleye. Şut direkte patladı, geri döndü. İnanılmaz bir an. Direkt gole izin vermiyor. Kaleciyi geçti ama orada 12 santimlik bir direkt gole izin vermedi.
Gerçekten müthiş bir andı. Hani o direği kim koydu oraya diyesi geliyor insanın. Büyük şanssızlık.
Attı şutu.
Gol pozisyonu. Bir şans daha yakaladı ama kaçtı. Kaçtı gitti.
Takım olarak müthiş gayretliler. Bu açıkça görülüyor zaten. İleride pres yaparak ve takımca çıkarak pozisyonlara giriyorlar. Bunlardan bir gol çıkması lazım artık.
Fred. Kaleye bakıyor. Bir şut. Şut out. Atan da Yusuf. Ama kaptılar topu. Serbest vuruş. Bu müdahale sarı kart olarak döndü kendisine.
11 numara.
Bu karşılaşmada 75. dakika geride kaldı. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Kaleye! Gol! Kendi kalesine, kendi kalesine attı golü. Çok çok büyük bir hata ve faturası ağır oldu. Yıkıldı tabii bu golden sonra. Uykusuz bir gece olacak onun için.
Kendi kalesine gol atmak bir oyuncunun en büyük kabusudur. Yine de şans işi tabii bunlar.
Kazara ya da değil, gol goldür, yapacak bir şey yok. Ortası içeriye doğru. Müthiş orta ama biraz yüksek oldu. Zıpladı ama yetişmesi mümkün değil. Topla ilerliyor. Saatler son 5 dakikanın kaldığını işaret ediyor. Fark bir gol. Baktı kaleye. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Eren Albayrak.
Eklenen son dakika 3 dakika.
Muhammed. Samet. Muhammed.
Şut pozisyonunda şut! Evet, duyduğunuz düdüğün sesine ve 90 dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Ali Kerim hocamıza da çok teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese <clears throat> özür diliyorum. Ama özellikle Türkçespiker.com ekibine çok teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.